Amazon nokta com'un customer support'una giriyorsun, konuşuyorsun abi. Yani Oradan çözebilirsin anca.
Efe bitmedi.
De ben böyle böyle eight and eight or nine months I keep subscribing for him. Why uh, did happen? Circle help us a lot. A lot of help us circle.
Oo, içeri içeri gidiyorlar, içeri gidiyorlar.
Bu arada evet, içeri gittiler. Talrex tutmaya çalışacak. Geliyor. Oyunu bitirmeye mi gidiyor?
Bir dakika, bir dakika.
A lot. A lot of help us. Circle. It happened. Circle help us a lot. A lot of help us circle.
Oo, içeri içeri gidiyorlar, içeri gidiyorlar.
Bu arada evet, içeri gittiler. Talrex tutmaya çalışacak. Işınlan da geliyor. Oyunu bitirmeye mi gidiyor?
Bir dakika, bir dakika.
Güzel pozisyon yakalamış olabilirler. Armut şimdi burayı tanklamaya gelecek. H B Gaming oyunu bitirmeye gidiyor. Nexus kulesini de aldılar. Nexus'u da almaya gidiyorlar. H B Gaming mükemmel bir taktik. Mükemmel bir bitiş.
Bu herif bir şey yapmıyor mu diyorsunuz?
Çok eğlendiler lan.
Bence de kardeşim. Bak bu herifler size testler yaptı değil mi? Ağzınıza sıçtılar sizin. Kardeşimsin. Sen benim canımsın. Ananı sikerim belanı piç. Orospu çocuğu seni bulursam sikerim bak.
Ya amına koyun, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Duman getireyim mi muhlama? Dur dur. Amına. Anne kablo gitti, kablo gitti. Oh fuck. <laughs> Anne vallahi özür o. Abi niye bir anda döküldü bu? Öyle dökülmemesi lazımdı ya. Muhlamanın yarısı gitti ha.
Yüksek bağımlılık tanımı neye göre oluyor? Sigara kullandığı yıl ve paket...
Testimize göre. Yani günde kaç adet sigara içiyorsunuz ve ilk sigaranızı sabah uyandıktan ne kadar süre sonra içersiniz?
Hı hı.
Bunlara vermiş olduğunuz cevaplar doğrultusunda yönlendirmede.
Ben telefondayken sigara içsem şu an ayıp olmaz değil mi? Yani bu konuları konuşuyoruz ama gene bir...
Yani sizlere bırakıyorum bunun kararını ama eğer...
Kadir bir dakikadan sonra rerolleyeceğim. Abi gerçekten oynamak istiyorum yazıp niye cevap vermiyorsunuz ya? Bir dakika. Lan bir dakika olunca yaz demedim sana. Abi gerçekten bak. Bak <laughs> harbiden diyorum. Sub day bilmem ne. Vallahi yapmayacağım artık ya. Vallahi diyorum yapmayacağım artık ya.
Unsub o zaman çok basit yani bu sorunun şeyi.
Abi tamam da böyle bak böyle şeyler yapıyorlar.
Unsub Kemal'cim, yapmıyorsan unsub gayet normal yani.
Aa, ama bir dakika lan. Dur dur artık kendi botumuz var.
Evet.
Evet evet kendi tamam. Ya lan oğlum, abone olmayanlar niye unsub yazıyor? Abone değilsiniz ki, neye unsub?
Bu arada bir şey diyeceğim. Unsub hiç işe yaramıyor deme. Ben dün yayındaydım. beş kişi unsub yazdı. beş abone düştü amına koyayım.
Gerçekten mi diyorsun?
Evet oğlum, yemin ediyorum düşüyor. Vallahi abonelikten çıkıyorlar ya. Şahitleri var yani. Gerçekten abonelikten çıkıyorlar.
Arkadaşlar dilenci değilim de şu Prime'ı bir kullanıp şurayı bir,
Ünlü. Bu arada anlatır mısın Eraycığım Prime ne demek oluyor?
bir üç bin yaparsak.
Abi Prime ne biliyor musun Kemal?
Ne abi?
Kemal.
Şimdi şimdi hiçbir kanalda öncelikle reklamlardan etkilenmiyorsun. Bu bir. Ayrıca ne özellikleri var biliyor musun? P U B G'de skinler
Ne özellik?
Onu da Ali anlatsın sana.
olsun.
Onu da Ali anlatsın.
Ali Yarak anlatır. P U B G'de skinler olsun. Fortnite'da skinler. Overwatch'ta kutular, box'lar filan olsun.
P U B G'de skin mi? Berkay ne diyor Eray?
Vigrins yani kapıyor Kemal yani Prime'ları, haberin olsun. P U B G'de skinler olsun.
Fena. Skinler fena.
Skinler fena. Efsane.
Bedavaya, bedavaya etek lan.
Bedava ya.
Bedavaya etek şu anda.
Aynen.
Bedava P U B G şeyi artı ne var biliyor musun Jurox?
Ne var?
İstediğin bir kanala abone olabiliyorsun. Peki o kanal kim Jurox?
Ama ben bir şey diyeceğim. Ben P U B G almak istiyorum. Nereden alabilirim Kemal?
Abi P U B G'yi de nereden alacaksın? Onu sana Kemal hemen.
Laf mıydı bu? Bu laf mıydı?
Ben bilmiyorum abi.
Ben bunu sorarım.
Ben
Ben bilmiyorum abi
Bu laf
bilmiyorum yani.
ben.
mıydı? Bunu sorarım sadece. Bir şey demem ben size. Bu laf mıydı diye bunu sorarım.
Kemal bu site ne ya, bir anlatsana bir bilelim ya.
Abi bu Binoy Game. Ya ne güzel. Öf ya. Deton oldum ya. Ben ne güzel sellout yapacaktım ya.
<laughs> Devam, devam. By the Game'den sonra devam.
Continue.
Jirox continue.
Continue.
Arkadaşlar burada P U B G'yi sadece ve sadece altmış dokuz T L'ye alabiliyorsunuz gördüğünüz gibi.
Kartınız mı yok? Kemal hemen size ona da anlatıyor.
Kartınız yoksa Param Binoy Game kart. Param Binoy Game kart.
Anonimsiniz artık. İsterseniz isminize, isterseniz anonim.
Oha, Steam'de yetmiş. Evet, burada sadece ve sadece altmış dokuz T L Binoy Game.
Peki burada Steam cüzdan kodları ne kaç T L Kemal?
Steam cüzdan kodları ise birebir Steam'le
Atıyorum ben üç T L almak istiyorum.
üç T L mi almak istiyorsun?
Evet.
Tamam, tamam. Sana üç T L'lik kodu mesela ne kadardan veririz biliyor musun?
Ne kadardan?
üç T L'den.
Oha çok güzel.
Ama neden alıyorsun buradan biliyor musun Jurox? Jeton kazanıyorsun ve bu jetonları oynayıp belki şansına güzel şeyler çıkabilir.
Neden?
Buy no game.
Kalitenin adı.
Oğlum arkada videoyu nerede duruyor musun? Kendine bir baksana.
Ya Vikrins gerçekten is the sleeper.
Bugün aynada baktığım beden bana benziyor
Abi bak.
Yani
ama benim değil.
Yenildim her günü andın.
Allah'ım çıldıracağım! Allah'ım çıldıracağım! Beynimi kaybedeceğim şu an.
Kutalyon. Ferit adı
Ya chat bir şey diyeceğim. Benim kahve canım çekti de alıp geleyim mi? Hadi be.
ya git tamam hadi yayın bizde hadi.
Hadi be. Hadi hadi. Hadi.
İzin vermiyoruz.
Ya hadi hadi hadi.
Reklam yayını.
Ya.
Jirox.
Ya. Tamam tipini sikeyim git gel.
Tamam gitti abi.
Aynen bu tipi görünce dayanamadılar. Dayanamadılar.
Bu benim ek... Arkadaşlar e, hiç Instagram'ımızı duydunuz mu peki?
Aynen ben diyecektim ona.
Jirox bir spamlayalım abi. Bizim Instagram neymiş Jirox?
Instagram nokta com slash
Kimler takip etmiş de bakalım mı? Lan ne oluyor?
E ne oluyor oğlum?
Lan?
Kemal? Elsa?
Arkadaşlar Kemal'i kurtarmak istiyorsanız instagram nokta com slash
Hemen hele Oscar arkadaşlar.
Hayır.
Hemen.
çabuk instagram nokta com slash takip etmeniz lazım şu anda.
Ee, Kemal'i değil, Kemal'i değil Elsa'yı kurtarmak istiyorsanız instagram nokta com slash vikrensb'ye.
Amına koyayım nasıl bir duyardı bu?
İkisini amına koyayım gari. İkisini kurtarmak istiyorsan.
İkisini de kurtaracaksanız beni de takip edin.
İkisini kurtarmak istiyorsan.
Ulan. Ulan ne yorulduk be.
Ali niye spam yapıyorsun Instagram'ını?
Ali niye Instagram'ını yapıyorsun amına kodum?
Ha. Ya ben anlayamadım da mod olduğu için.
Sen ne kadar...
Ulan var ya. Nasıl koşturdum gördünüz mü? Nasıl yoruldum?
Kemal Elsa'yla ne oldu orada bir dövüştünüz?
Orada hırgür yaptık biz Elsa'yla.
Bu arada Ali Instagram'ını spamladı.
Ali sen belanı sikerim artık ya. Bu hep sigaradan bak valla. Valla sigaradan. Böyle bak, bak içmiyorsunuz falan tamam mı chat? Arkadaşınız arkadaşınız gelir abi bir kereden bir şey olmaz falan der. Bir kereden bir şey olmuyor.
Elsa'yı bir göstersene ya.
Bir kereden bir şey olmuyor. Ondan bir şey olmaz ama iki üçü yapmayın. O bir kere ne kadar kötü olduğunuzu tadabilirsiniz.
Küllü kokuyorsun sus. Ay.
Kemal.
Heh.
Başlat hadi video, bir şey yok.
Sana ne?
çayını çok içme kuşu öldürür. <laughs> Sen ciddi misin? Vallahi dökerim direkt ha. Harbi mi diyorsun? Öyle bir şey mi var bunun?
Oğlum inşallah bir şey pis bir şey yollamadın ha. Abi herif kim bu ya? Komşun diyor oğlum herif. Bir dakika dur, burada bir ifşa var mı? Adam inanılmaz oğlum, adam yan komşum. Benim ghostum benim internetime bağlanıyor ya.
Bu arada ben gerçekten sırf bunun için mesela I P işi olur bilmem ne olur falan filan diye internetimin adını şey yapmadım. Kendine müzisyen falan yapmadım.
Ne yaptın Kemal?
Ne yaptın?
Elsa.
Hı.
Devam.
Lan! <laughs> Öyle bir şey var mı ya? Adam karşı yılan yap kendini kim oğlum üstteki?
Seviye ekimine ondan olacağım dedim.
Seviye üç olacaksın sen.
Ama ya
Oğlum kim diyor ki bağlanmış ona?
Var mı ya?
Ha bu S S. Tamam devam.
Adam karşı yılan yap kendini kim oğlum üstteki?
Kemal ne salaksın ya.
Seviye ekimine ondan olacağım dedim.
Seviye üç olacaksın sen.
Ama yatmadı para. Ama olacağım bak, herkesin önünde söylüyorum bunu.
Hep bahane, hep bahane.
Bence Hira'yı hak etti şu anda.
Biz aynı hareketler yapıyoruz ya. Ulan belim açıldı hep, verdim götümü gördüm, bütün herkese verdim götümü.
Ne yapıyorsun?
Ulan dom aldım, dom aldım, kameraya dom aldım. Kameraya dom aldım ya.
Dom aldım.
Söylüyorum. Yanlışsa yanlışsa e, bozarız oyunu.
Biz burada biz burada biz burada açalım.
Asaf, Asaf liberal. Ben liberalim. Helin liberal. Redut liberal. Jagermeister Şeza. War Legend faşist. Doğru muyum?
Doğrusun Menführer. Hitler benim. Hitler benim.
Kim?
Beni vurun.
Kim o? Onu diyen?
Benim abi Jagermeister beni vurabilir.
Tamam, Hitler Jagerse Şeza War Legend faşist olduğunuzu kabul ediyorsanız e, bozuyorum oyunu.
Abi teşekkürler.
Çok çok merak ettim. Çok merak ettim. Çıkarsanıza çok merak ettim. Çıkar.
Abi abi nasıl? Abi böyle bir şey. Hadi.
Of.
Birazcık Fortnite oynayalım.
Ben Jurox'un liberal olduğunu düşünüyorum bu arada.
Bye bye. Ay mavi ekran yemesem mi?
Düşme. Heh. Ya tamam sağdan gidiyorum amına koyayım. Sağdan gidiyorum al.
Abi Şükrü gerçekten şu oyunu var ya, şu oyunu ya Twitch Türkiye'yi yok ettim be. Twitch Türkiye'yi yok ettim be.
Sağa kadar başınıza taşak düşsün amına koyayım.
Bak herkes çok sinirli ya.
Herkes o kadar çok sinirli ki.
İnanılmaz ya. Harbi sağa kadar kafanıza taşşak düşsün böyle amına koyayım. Bir buradan in bir buradan in ya.
Şu terbiyesize bak ya.
What is your name? Ben de diyorum what is your <laughs> What is your name? What is your line? What is What is your name? Ey, ben nasıl unuttum lan bunu? What is your name? What is your <laughs> La dilim dönmüyor. Asikiyim. What is your name? What is your name? What is your name? Ha, what is your name? <laughs> Ha sikiyim. Ta siktir et, konuyu kapa. Yemin ederim dilim dönmüyor buna.
Rammus'un şeyi çok iyi değil mi ya? Ee, değil derseniz sikerim bu arada belanızı. Şey, kendine gülüyor ya.
Biz harbiden iyi tanıyoruz.
Vallahi ben hazırlandınız oğlum değil için. Ya
ben yemin ederim diyecektim.
Değil yazıyorlar.
What is your name?
Söyle ney?
Değil. What
Kendine de gülüyor ya, kendine de eğleniyor ya. Yani ko- hani
alakası yok bu arada.
Değil bu arada, alakası yok.
Nasıl attın var ya.
Lan ke- bir şey söyledikten sonra kendine de gülüyor, eğleniyor ya.
Öyle bir şey yok.
Eğlen... Hayır oğlum öyle bir şey yok ya.
Ben başından beri izliyorum, yok yani.
Amına koyayım bu ne küfürdür ya.
Is your no nane? What is your nane? No nane. No no nane. Sikiyim ya.
Kemal.
Ne lan?
Hiç oğlum öyle <laughs> oğlum sen çok kanıyorsun böyle şeyler.
Gerizekalı Kemal diye bağırıyorsun, neyi kanıyorsun ne amına koyayım? Adımla sesleniyorsun bana.
Abi tamam be, izleyelim mi şunu?
Böyle parmak dansı yapıyorlar ya. Sabah Instagram'da izledim. Bak şimdi. Eray.
He.
Allah. Ya Eray şunlar hep senin bok yemen yüzünden oluyor.
Ya kim ya?
Gerçekten artık
Ne yaptık be?
Oha.
Kır kır kır.
Oha duymuyor.
Evet, evet harikasın, devam et. Devam et, kır kır, oradayım bak şu an oradayım ha. Hadi izleyelim gel birlikte.
Oha ya.
Aman koyayım bana denk gelse ninja.
Aptal aptal konuşuyor. Jirox'a söyleyin çabuk yayını kapatıp bana oslasın. Kemal'in, Oğuzhan'ın, Ferit'in veya Emre'nin yayınlarına neden katıl... Lan! Oğlum Jirox'a söyleyin çabuk yayını kapatıp beni oslasın dedim. Adam beni osladı. Bu nasıl, bu nasıl bir denk gelme?
Kesin denk gelmedi ya.
Tamam ya. Tamam ya. Ananın amına sokayım ya. Sen nereden geldin?
Bu arada iyi ayarlıyoruz ha.
Ya. Delireceğim. Nereden Hasbinallahım ya abi ya delireceğim ya. Deliriyorum.
Adam pide yiyecek, pidesini çalıyordu.
Ne? Oy!
Adam pide yiyecek, pidesini çalıyordu.
Videodan.
Oy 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 oy.
Kardeşim yılan yap kendini.
Emre tam da seni izliyorduk lan.
Ananı avradınız.
Oğlum bu kadar da birbirine şey olmaz. Sincap izlerken sincap geldi lan.
seni izliyordum lan tam.
Beni mi izliyordun?
Aa, saçım bile bak ne oldu.
Oğlum bu adam Türkiye turu mu yapıyor?
Oha oha.
Bursa'ya bir girişimiz oldu, bir de bir çıkışımız oldu. Dediler ki Bursa'nın eti, sizde hep çorba morba.